Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videodaki ürünümüz Baby Plus Cloud otomatik salıncak kurulum videosu olacak. Öncelikle paket içerisinde sol tarafta görmüş olduğunuz gibi iki ayak, orta kısımdaki motor, motorun üzerine gelen ana parça ve ekstra olarak kumaşı destekleyen demir ve kumaş bu şekilde çıkıyor. Öncelikle yapmamız gereken işlem ayak kısımlarında bulunan vidaları tornavida yardımıyla açmak. İki vidayı açtıktan sonra motorun yan taraflarında bulunan yuvaya ayakları arkaya bakacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Ayak kısımlarını motor kısmıyla birleştirdikten sonra burada görmüş olduğunuz yuvalara vidaları tornavida yardımıyla oturtup sıkacağız. Ayakları motora birleştirdikten sonra ikinci parçayı takacağız. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Oturacak olan kısım düz gidiyor ve demirin arka kısmı bu şekilde düz oluyor. O yüzden bağlantıyı yaparken, oturturken buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra ana kasamız bu şekilde hazır. Şurada kalmış olan demiri ürün içerisinde çıkan kumaşın yan tarafında bulunan yuvalardan geçireceğiz. Yuvalarda geçirirken dikkat etmemiz gereken şu: demirin alt kısımlarında, uç kısımlarında bir boşluk bulunuyor. Bu boşluk aşağıya bakacak şekilde geçirmemiz lazım ki şu demirin alt kısmındaki klipsleri rahat bir şekilde oturabilsin. Evet, kumaşı geçirdikten sonra ürün bu şekilde alt kısımda şöyle karşılıklı kemer tokaları bulunuyor. Kemer tokaları da motorun arkasında birleştiriyoruz. Kemer tokamızı birleştirdikten sonra ürün kullanmaya hazır hale geliyor. Hemen alt kısımda görmüş olduğunuz mandal ürünün sabit durmasını destekler. Sırt kısmında görmüş olduğunuz kemer ise yatış, dinlenme, oturma pozisyonlarını aktif halde kullanmanızı sağlayacaktır. Ürünümüzün içerisinde uzaktan kumandayla kontrol edebileceğiniz bir kumandası çıkıyor. Aynı zamanda elektriğe giriş kablosu da bu şekilde paket içerisinde geliyor. Ürünümüzün kullanım aralığı sıfır dokuz kilogram, yani yeni doğandan ortalama bir yaşına kadar kullanabileceğimiz bir otomatik salıncak modelidir.